Bak aney, sana ne hediye getirmişim.
He. Aa, bu ne ki?
Bilmiyor musun sen?
Yo.
Misker misker, bak.
Dur lan, kırdım be!
Ne kırması kız, iki parça.
Ha, niye yarı ki?
Her bir şeye yarıyor. Elmayı soyusun, içine atısın, hemen suyunu çıkartıyor.
Yok be!
He, sade elma değil, her bir şey yapıyor. Al.
Allah Allah! Bak bak, tarhana çorbası da yapayım mı Memo?
Koy tarhanayı, koy suyunu, ek tuzunu biberini, tak fişe, saniyesinde çorba olsun.
Allah Allah, bu gavur milleti neler de bilir!
Koş getir tarhanayı.
Sağ olasın yavrum! Ah, ah, baban da sağ olaydı da bu günleri göreydi. Kurban anan sana, kurban! Ee. Eh, şimdi biraz da tuz koyak. Biraz da karabiber. Eh, <laughs> çatlasın komşular! Tamam, baba Memo, kurban olam. Hadi işle şunu da, içelim tarhanayı ağız tadıyla. <laughs>
Ya bismillah. Allah, ne oluyor ya?
Ana! Ulan koca bak Memo! Her tarafı berbat ettin ha! Sen de şu cenabeti be!
Allah Allah, tarhana olmuyor demek. <laughs>
Bir de gülüy! Oğlum Almanyalara gitmiş, getire getire anasına bir boka benzemeyen bir kutu getirmiş. Ananı hiç düşünmedin değil mi? Rahmetli babanı vurduklarında daha yedi yaşındadın. Saçımı süpürge etmiş, seni yetiştirmişem. Bu boya getirmişem. Yaptığına bak! Bu ortalığı kim temizleyecek şimdi ha?
Ana kurban olan. Bak bir evlenem, Cano eve gelsin, senin elini soğuk sudan sıcak suya sokturmaz. Hepimiz rahat ederiz. Sen hemen nikah hazırlığına başla, ben başlık parasını ayarlamışım.
Ya rahmetli babanın kanı? O ne olacak? Ortada mı kalacak?
Babamın katili mapustadır anne. Zaten orada çürüyüp gidiyor. Biz nikaha bakak.
Mümkün yok Memo. Baban Abdo Davaroğlu'nu furan, o Sülo hıyartosunun kanı dökülmezse bu nikah olmaz. İki yüz yıldır töremiz böyledir Memo. Rahmetli sağ olsaydı sıfatına tükürürdü senin.
Söz ana, hapisten çıkarsa vuracağım onu. Ama ölünceye kadar çıkmazsa ben de bekar mı ölem? Bunu mu istese? Soyumuzun üremesi gerekmez mi?
He, o da gerekir.
Öyleyse biz nikaha kıyalım. Sülo ne zaman hapisten çıkarsa ben onu vururum. He mi kurban?
Bilmem ki, hele bir ağaya danış. Destur verirse bize poh yemek düşer.
Vay vay vay, hoş gelmişsin, Davaroğlu da var.
Sayende ağam.
Ee, senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dediler.
Haşa ağam. Senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır.
Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Ya Alaman kızları ha? Anlat ulan anlat.
Almanya karıların hepsinin tüyü bozuk. Çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, sana hediye getirmişim, kabul et. Bu da Almanya hatırası.
Bu ne ki ula? Dürbüne benziyor.
He ya, karı dürbünü.
Bana ne verirsen ula bu karı dürbününü?
Erkekler içindir. Hele bir bak ağam.
Ah. Ula içinde çıplak karı vardır Memo.
He ya, Alman karıları. Tıpkı sinema gibi değil mi?
Öyle bir oynamaları eksik. Ula hırbo, sen bu karılarla ha? <laughs>
Vallahi harama uçkur çözmemişim. Benim gözüm Cano'dadır. Ben Cano'yu isteyeyim. Evlenmek için senden destur almaya gelmişim.
Hoş dirsen de kanun filan olacak, babanı vurmuştur. Onca kan ortada mı kalacak hırbo?
Sen onu ölmüş bile ağam. Eğer ölmeden mapıstan çıkarsa alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun.
Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşe'ye acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip. Of, of! Ula bu karılar esahtan bu kadar güzel mi be?
Bir bakayım dur.
Oy.
Üf, sahiden güzelmiş be.
Of ne karı be!
Dur bakayım.
Ula, ula bırak hırbo!
Çekme canım, çekme, dur.
Ula bırak, bırak ula!
Bir dakika. Üf. <laughs> Ağam, Cano ile evlenmeme destur verir misin?
Ana karıya bak! Ha. De hadi verdim gitti.
Sağ ol ağam.
Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz furcon siloyu değil mi?
Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte. Oğlu Almanya'ya cıbıl gitti cıbıl geldi. Bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyeler, hediyeler? Hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti.
Senin ağzını yırtarım. Benim oğlum Almanya'dan şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinli, anasına misker hediyesi ki tarhana çorbası bile yapıyor. Daha ne olsun, senin kocan gibi, hıyarto gibi mapusta çürümüyor.
Benim erim şerefiyle mahpusta yatıyor. Senin kocanı gebertmiştir. Kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? Senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor.
Hele kocan olacak o deyyus mapustan çıksın, oğlum onun da ağzına sıçar. Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var. Çatla patla sen. <laughs> Böyle kız kurusu gibi gebereceksin.
Kocam Sülo sizin bütün sülalenize yeter be. Hele mahpustan bir çıksın, Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah.
Ağzından yel alsın, sabrımı tüketme benim.
Tükense ne olur be kıçı kırık. İnşallah sen de benim gibi gerdeğe giremez.
Şimdi ben senin ağzına gör...
Selamın aleyküm.
Eh, şuna bakın.
Almanya Fatihi.
Kusura bakmayın. Size layık değildir ama tatlı yiyek tatlı konuşak.
Bu ne la?
Alaman şekeri, çikolata değiller. Bizim lokuma benziyor canım.
Ula getire getire bunları mı getirmişsin o? El alemin adamı markları çuvala koyup öyle getirir.
Ben başlık paramı toplamışım ya ona bakarım.
Bakalım sonra ne yapıyorsun?
Cano'yla evleneceğim.
Ya herif aklını evlenmekle bozmuş. Ula ya sonra ha?
Keşke hiç dönmeseydin.
Ha ya.
Niye ki?
Niye değil bak.
Köylünün ağaya olan borcu gırtlağı aşmıştır.
Mahsul alamadık. Kuraklık belimizi büktü. Hayvanlar aç kaldı. Ağaya vermedik, bir bilmem nemiz kaldı.
Ha ya, gene de borçları ödeyemedik.
Ya bütün umudumuz sendin.
Hele ben bir Cano'yla evlenem, sonra düşünürüz.
Selamun aleyküm.
Hemşerim buyur.
Sağ ol. Şenlik mi vardır?
He ya, Allah'ın izniyle Cano'yla evlenirim. Anlarsın ya. Ramocan!
Buyur ha.
Ağaya benden bir çay demli olsun.
Oldu.
Sağ olasın yeğenim.
Nereden gelip nereye gidersin?
Valla köyüme gelmişim.
Yapma ya, ben seni hiç tanımıyorum.
Ee, uzaklardaydım kurban. On dokuz yıldır mahpustaydım. Af çıkmıştır, saldılar bizi.
Yapma ya, niye ki mahpustaydın?
E, kan davası. Adam vurmuşum.
Ha, o zaman iyi etmişsin. Geberttin mi pezevengi?
Gebertmez mi?
Helal olsun sana. Yiğit herifmişsin. Ayıptır sorması, kimlerdensin dayı?
Hıyartulardan.
Ne?
Ne oldu? Sen kimlerdensin?
Davarolardan.
Ne?
Babamı vuran sülo alçağı sensin ha? Ula tam gelecek zamanı buldun. Allah'tan reva mı bu yaptığı?
Alçaklık senin sülalene mahsustur. Senin baban da benim dedeyi vurmuştur.
Senin deden de benim dedemin dedesini vurmuştur.
Vurmuştur ama niye? Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler. Sonra da çekmiş silahını, dayamış dedenin alnına.
Biri mezara, biri mapusa.
Ha. Şimdi sıra bir hıyar toya gelmiştir. Para. <laughs> Neyin var kurban? Fena öksürürsün.
Mapus beni yedi bitirdi.
Silo! Ah, Silo! Ah Silom!
Ayşo!
Ah! Ah!
Ayşo!
Silom, hoş gelmişsen! Hep yolunu beklemişem! Erim yiğidim, aslanım! Kimse sana ilişmedi ya!
Kim ilişebilir bir hıyartuya?
Astır lan!
E?
Senin ilişilecek neyin kalmış ki?
Sağ salim döndün ya, hasretinden ölürüm!
Ben de dayanamıyorum Ayşo, hemen eve gidelim.
Olur.
Bana bak, sana sonra görüşürüz.
Dua et, Cano'yla düğünün vardır. Zaten üç günlük ömrün kalmış.
Hadi.
Bu karı bu herifi benden önce öldürür, ben de kurtulurum.